Çok sıkıntılı ya. Vallahi. Lan görüyor, solundan geçiyorum, hala sola sola gelmeye çalışıyor. Kornaya da bastım. Hala gelmeye çalışıyor soldan. Vallahi ya, çok sıkıntılı. Trafike bak ya. Durma dayı, durma, durma, durma. Devam, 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 devam. Devam, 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 devam. Heh, heh, geçtik. Şuradan geçsem. Şuradan geçtik. Şuradan, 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 şuradan geldik. Heh. Biz de böyle bir çift olamadık ya. İki kişili dolaşamadık biz de ya. Nasip olur inşallah, neden olmaz. Motorcu bir arkadaş olursa olur. Ana kuşlar. Pişt, pişt, pişt. Abo, niye böyle tıkandı lan? Yavaş. Abla yavaş, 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 yavaş. Geç dayı, geç, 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 geç. Heh. Vallahi böyle bir kalabalık yok ya. Bu ne lan? Niye bu kadar kalabalık abi? Gel dayı gel. Ne kadar kalabalık ya. Ne kadar kalabalık. Evet, şu dayımız yürürse yollar açılır da. Ama dayımız da yürümüyor. Abi bekle, bekle abi, bekle abi. Heh. Evet. Evet, burada da trafiğe takıldık. Bakalım buradan geçebileceğiz mi? Geçemeyiz. Buradan geçsem böyle orada kalacağım. Vay anam. Vay abi ya. Abi niye böyle kalabalık ya? Bu kadar kalabalık niye abi? Niye? Niye? Evet.
Müsaade polis abi. Evet, evet. Yok, kırmızı yanıyor daha. Heh. Vay amına koyayım ya. Şuranın haline bir bak. Ulan dayı, ulan dayı.